İsminizi öğrenebilir miyim?
Mehmet Şimşir.
Mehmet Bey, ne sıkıntılarımız var? Dizlerimizde sıvı eksikliği var diyordunuz.
Evet, sağ dizimde ağrı vardı. Onu Painless bantları kullanarak böyle hem dizimin üstüne hem altına yapıştırarak Painless bantlarını kullandım. Aynı zamanda da biraz dizimi hareket ettirecek sportif hareketler yaptım.
Hı hı.
Böylece tamamen geçti. Şimdi hiçbir ağrı sızım yok dizlerimde.
Evet, sporla beraber Painless bantlarını kullanarak dizlerinizdeki sıkıntıdan kurtuldunuz.
Evet. Kurtuldum.
Peki bu süreçte bir de prostatla ilgili sonuç aldığınızı söylemiştiniz.
Aha, o prostat daha berbattı. O bayağı beni çok sıkıntıya sokuyordu. Yani idrar geldiği zaman hiç duramıyordum. Hemen acele lavaboya gitmem lazımdı. Bu bana büyük bir sıkıntı veriyordu. Çünkü evden ayrılamıyordum. Çarşılara, marşılara pek gidemiyordum. Ancak çok kısa mesafelerde, çok kısa sürelerde gidebiliyordum. Sonra bu One More'un prostat için kullanılan bantını kullanmaya başladım. Daha 2-3 bant kullandım ki hemen hemen o dertten böyle yavaş yavaş kurtuldum. Şimdi çok rahatım. Daha bir şey kullanmadım. Bir set daha kullanmadım. Hatta bitmedi daha. 3-4 tane daha var. Allah'a şükür şimdi o prostat davasından tamamen kurtuldum. Çok şey yapıyordu, sancı yapıyordu. Mesela lavaboya gittiğiniz zaman yaparken, idrarı yaparken çok sancılı yapıyordu. Şimdi o sancı da yok, sıkıştırma da yok. Hatta geldiği zaman yani tutabiliyorum. Yani bir saat falan tutabilirim. Hiç bana bir sıkıntı vermiyor.
Evet.
O dertten kurtuldum. Bir de daha sık gidiyordum. Şimdi daha seyrek, daha fazla su içmeme rağmen daha seyrek gitmeye başladım. Tamamen o dertten kurtuldum Allah'a şükür.
Çok geçmiş olsun. Painless bantın yanında Gentleman kullandınız.
Gentleman, evet. Gentleman'ı kullandım.
Prostatla alakalı.
Hı? Gentleman kullandım. Ne o? Avevia mıydı?
Omevia.
Ha, Omevia. Omevia kullandım. B12 kullandım. Başka ne kullandım? Ha, bir de şu göğüse yapışan, hatırlat, kolajen.
Kolajen kullandınız.
Onu kullandım.
Peki. Sıkıntılarınızdan kurtuldunuz.
Ha, Allah şükür.
Diz ağrısı, sıvı eksikliği ile alakalı hiçbir şey kalmadı.
Sıkıntı yok. Diz ağrım hiç yok. Allah şükür. Ha, yok. O hiçbir derdim yok o bakımdan.
Prostatla ilgili de bayağı bir sonuç aldınız.
Yani şimdi dizlerimin üzerinde hiç yarım saat, ki ben daha eskiden de pek oturamazdım dizlerim üzerinde, ağrırdı. Şimdi hiç yarım saat gayet rahat oturabiliyorum.
Tamam. Peki. Çok geçmiş olsun.